Yok abicim, Ertan'ın telefonu artık sinyal vermiyor ya. Vallahi kafayı yiyeceğim burada ya.
Biz en başında hata yaptık. Zaten Ertan'ın telefonunun sinyal vermesi için Ertan'ın geri zekalı olması lazım. Yok. Serhat'ı yalnız göndermeyecektik. Onun sözünü dinlemeyecektik. En başında hata yaptık.
Oğlum başka çaremiz mi vardı ya? O zaman da Nurgül'ün hayatını tehlikeye atardık. Zaten Ertan demedim buna yalnız geleceksin diye.
Yok abicim. Biz baştan hata yaptık. Serhat'ı yalnız göndermeyecektik. Hem zaten Nurgül'ün teyzesinden bir şey çıkmayacağını tahmin etmemiz lazımdı. Ertan gibi bir manyak böyle bir plan yapıyorken tabii açık vermeyecekti ya. O kadını bize göstermeyecekti. Allah bilir o kadını bile kaçırmıştır ya. En başında hata yaptık biz.
Dayı abicim bir sakin ol, Allah'ını seviyorsan ya. Şöyle olacaktı, böyle olacaktıları bir bırakalım abi. Bundan sonra ne yapacağız? Bir önümüze bakalım ya. Onu düşünelim.
Cevap vermedim hala bu köpek.
Yok vermiyor. Mesaj da attım, cevap vermiyor adam ya.
Ulan normal zamanda olsa yeminle kırk defa yırtık dondan çıkmış gibi çıkardı ya. Of. Of. O şerefsiz şimdi Serhat'a neler yapıyordur ya. Of.
Dayı. Oğlum öldürmemiştir değil mi lan?
Tövbe de oğlum, ağzından yel alsın lan. Hem öldürecek olsa çoktan onu cezaevinde halletmişti. İkimiz de gördük, minibüse attılar götürdüler.
Ha aynen. Öldürmek istese çoktan öldürürdü zaten abicim. Ama işte benim anlamadığım yaşamasına niye izin verdi oğlum o zaman?
Ulan o yetmiş milyonun evladının kafasında ne psikopat planlar dönüyordur şimdi.
İyi akşamlar beyler.
Şahingöz neredesin abicim sen ya?
Geberdik ulan seni beklemekten.
Sesinizdeki telaş hoşuma gitmedi. Sorun nedir?
Abicim Ertan Serhat'ı kaçırdı ya. Nereye götürdüğünü de bilmiyoruz.
Ne zaman oldu bu?
Bir saat önce.
Peki hala hayatta olduğuna emin misiniz?
Ne yani lan? Hayatta değilse yardım etmeyecek misin?
Sakin ol Dadaylı. Ertan'ın niyetinin ne olduğunu anlarsam Serhat'ı nasıl bulacağımı da anlayabilirim.
Şahingöz, e, abicim biz Serhat'ın hala yaşadığını düşünüyoruz ama Ertan'ın nasıl bir psikopat olduğunu biliyorsun. Yani Orhan biraz işkence etmeden öldürmez diye düşünüyoruz.
Pekala. Kanımca Ertan bu işe Rusyalı olmadan girmemiştir. Doğru mu?
Doğrudur. Rusyalı'nın adamlarını gördük cezaevinde.
Bu durumda Rusyalı'ya ulaşmak öncelikli hedefimiz olmalı. Rusyalı'nın yerini bulursak Serhat'ı da buluruz. Şu andan itibaren bütün kaynaklarımı seferber edip çalışmaya başlayacağım.
Şahingöz bak. Abicim bak ne bulursan bize de haber ver tamam mı? Küçük büyük fark etmez biz de üstüne gidelim bir yandan. Yine uçtu gitti herif ya.
Oh. Oh.